Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den Rusya'ya flash çağrı. Endişeliyiz. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ukrayna'nın Rus kontrolü altındaki bazı bölgelerinde tek taraflı referandumlar düzenlenmesi yönündeki girişimlerden endişe duymaktayız ifadeleri kullanıldı. Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna'nın Rus kontrolü altındaki bazı bölgelerinde tek taraflı referandumlar düzenlenmesi yönündeki girişimlerden endişe duyulduğunu açıkladı. Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinde Rusya'ya bağlanmak için referandum yapılması için karar alınmıştı. Gelişmelere ilişkin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türkiye'nin karardan duyduğu endişe dile getirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Ukrayna'nın Rus kontrolü altındaki bazı bölgelerinde tek taraflı referandumlar düzenlenmesi yönündeki girişimlerden endişe duymaktayız. Bu tür gayrimeşru oldu bittiler uluslararası toplum tarafından tanınmayacaktır. Aksine diplomatik sürecin canlandırılması çabalarını zora sokacak ve istikrarsızlığın derinleşmesine yol açacaktır. Bu vesileyle 2014'te Kırım'ın yasa dışı ilhakından bu yana vurgulamakta olduğumuz, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, bağımsızlığı ve egemenliğine yönelik desteğimizi yineliyor, süregiden savaşın söz konusu hedef temelinde barışçıl müzakereler yoluyla çözümü için gereken her türlü katkıyı sunmaya hazır olduğumuzu yineliyoruz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.